Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bisiklet videosu çekeceğim. Arkadaşlar, bisiklet videolarını arada sırada çekeceğim. Yani İsmail geliyor. Durun arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar İsmail'le konuştuk. Şimdi salıyoruz bisiklet videosunu. Arada böyle videolar çekeceğim. Şöyle sabitleyeyim. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Merhaba merhaba. <laughs> Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar el hareketi çekiyor bana. <laughs> Kameraya kameraya. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Böyle arada sırada videolar çekeceğim. Kolay gelsin anneanne. Arkadaşlar gidiyoruz. Kameradan arkadaşlar şu anda yardırıyorum. Çok güzel. İzlemeyi unutmayın bu videoyu. Arkadaşlar çok güzel. Bisiklet çok seviyorum ama video çekmeyi daha güzel oluyor. Arkadaşlar ben şöyle bizim köyde görmüşsünüzdür biraz. Arkadaşlar gidiyoruz şu an. Gelirken çok keyifli oldu. Arkadaşlar sen artık telefondan çıkmayacağım. Sadece abime kamera aldıracağım. Bilgisayardan da Minecraft videoları çekeceğim. İkinci kanal açacağım. Pazar günü ya da pazartesi. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar bir elimle bir elimle video çekiyorum. Bir elimle bisiklet sürüyorum. Arkadaşlar ben biraz dinleniyorum. Nefes kalmadı bende. Ben dinlenip geliyorum. Arkadaşlar yeniden başladım. Köpek avladı. Biraz e, e, ileriden salacaktım. Bir daha salacağım, videoyu bitireceğim. Hadi salıyorum, araba geçsin.
Hala bu yukarı gidiyormuş. Arkadaşlar bundan sonra salacağız. Bir daha salmayacağız. Köpekler salındı. Ben gidiyorum. Ya da şeyden de salabilirim. Şu şuradan salabilirim. Ya buradan salacağım. Arkadaşlar biraz ilerlere gidelim. Sadece salmayacağım. Son kere son video kapanışında bir daha salarım. Olur. Arkadaşlar şu anda bir hızlandım. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bisikletimin direksiyonu bu. Tek el gidiyor. Nasıl arkadaşlar? Süper kamera değil mi? Realme'nin uçuş. Realme kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Biraz rüzgar sesi gelebilir. Çünkü çok rüzgar sesi var. Telefonunuzun son sesi de biraz e, yüksek konuşacağım ama millet duymasın sesi. Ben konuşmadan gidiyorum şu anda, biraz çıkalım. Sonra konuşmaya başlayacağım. Arkadaşlar köyden çıktım. Rüzgar da yok. Arkadaşlar buradan şuraya gideceğim. Sonra videoyu durdurup oraya çıkıp salacağım. Sonra da videoyu bitireceğim. Hadi gidelim. Oraya bir gidelim. Şurada bir toprak yolu var. Görüyor musunuz? Yan tarafta. İyi görükmüyor herhalde ya. Şu taraf değil arkadaş. Biraz daha ilerleyeceğiz. Arkadaşlar kolum yoruldu. Böyle videolar çekmek istiyorsanız arkadaşlar. Şaka. Gerçekten bakınca fazla yeşillik yok gibi, kameradan bakınca çok güzel. Ya şurası arkadaşlar. Ananı <laughs> geçmişim. Arkadaşlar cumartesi de soru cevap videosu yapacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Yani yorumlarınızı yazın. Ben videoyu açacağım, konuşacağım. Sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. Sonra da videoyu bitiririz. Cevap yazmazsanız pazar günü erteleriz. Ya da pazar günü ertelersek pazar günü de yazmazsanız yapmam ya.
Arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, çok desteğinize ihtiyacım var şu anda. Mustafa'yı geçmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben yapamam da başkasına, Mustafa'ya ben yedirttireyim mi? Kuzenim yapar o işleri. Yapayım mı? Ben yedirttireyim mi? Desem hemen yapar. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum. Çok vakit kaybediyoruz. Arkadaşlar videoyu başlattım. Buradan salacağım. Bisikletin hiç pedalına basmayacağım. Nereye kadar gidersek durduğumuz yerde videoyu bitireceğim. Hadi bismillah. Biraz basıyorum. Neyse neyse. Arkadaşlar cumartesi soracağım videosunu çekeceğim. Neydi? Şarkı oraya şimdi basın. Basın arkadaşlar. Alalım arkadaşlar. Size güzel bir görüntü göstereyim. Bakın. Video çekin bunu fotoğraf. Çekin. Dur, titretme. Arkadaşlar benim elim titriyor. Oha. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Cerinim.